Norm Ender, Demet Akalın'ın sahneye gönderilen şampanyayı beğenmeyip garsonun başından aşağı dökmesini eleştirdi. Ünlü rap müzik şarkıcı Norm Ender, Demet Akalın'ın davranışını anımsatarak, bunu ancak çaptan düşmüş, modası geçmiş bir popçu yapar arkadaşlar, diyerek Demet Akalın'a göndermede bulundu. Demet Akalın'ın beğenmediği şampanyayı garsonun başından aşağı dökmesine sosyal medya kullanıcılarının yanı sıra ünlü isimlerden de tepki geldi. Geniş yankı uyandıran olayı anımsatan Norm Ender de Demet Akalın'ı eleştirdi. Norm Ender verdiği konser sırasında sahneye şampanya getirmelerini istedi. Getirilen şampanyayı beğenmediğini söyleyen ünlü rapçi şampanya getiren kişiye, kafandan aşağı dökeyim mi, diyerek takıldı. Norm Ender şaka yaptığını belirtip Demet Akalın'ı eleştirdi. Sahnede asla böyle bir şey yapmadım, yapmam da. Bunu ancak çaptan düşmüş, modası geçmiş bir popçu yapar arkadaşlar.